Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Süper Ayı oynayacağız. Kaç zamandır oynamıyoruz. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Evet, başlıyoruz.
Hadi baba.
Şimdi başlamadan önce...
Abone olmayı unutmayın.
Yok hayır canım, abonelik falan söylemeyeceğim. Şimdi ilk Süper Ayı ile alakalı kraliçe bölümüne gitmek istiyoruz biz. Kraliçe ile bir an önce karşılaşmak istiyoruz falan diye takipçilerimizle konuştum ben. Mert kardeşimiz sağ olsun şuradan 22 ayı kurtarmış olmanız lazım dedi. Hemen orayı göstereyim Mert'in söylediği yeri. Sen de bu farkına var oğlum. Şuraya geleceğiz. Kraliçe burada. 16 tane biz ayı kurtarmışız daha. 22 ayı kurtardığımızda buraya geleceğiz. Daha kurtarmadığımız ayılar var anlayacağın. En başından bizi takip eden Selim Dönmez kardeşime kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Bir de Yunus Sefa Genç kardeşime kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Muhammed Alp'ten de öpücükler, öpücükler, öpücükler.
Mua. Mua.
Yunus Sefa Genç'e, Selim Dönmez'e ve Mert kardeşime kucak dolusu.
3 tane mi kişi?
3 tane öpücük. 3 öpücük atar mısın oğlum?
3 tane mi kişi söyledi?
Evet, 3 kişi söyledim.
Mua. Mua.
Sayıyorum.
Mua.
Oldu. Tamam. Şuradan can alalım istersen. Canımızı 6 yapalım.
Selamun aleyküm.
Bas B'ye. Çifte bas. Canımızı 6 yapalım. Ben basıyorum. Bastım. Çok özel. Şimdi 6 can diyor. Buradan video izleyeceğiz. 6 canımız var şu anda. Gördün mü? Reklamı izledik. 6 canımız oldu şu anda.
6. Hiç bitmiyor alacağım değil mi?
Oo. Ya 6 canımız var demek.
Hep aynı.
6 kere ölebiliyoruz demek oğlum. 6. ölüşümüzde bir daha Allah rahmet eylesin yani. Bak şimdi. Şimdi gidiyorum. Hazır mısın? Allah Allah! Ya niye zıplamadı?
Merak.
Hayda! Hayda!
Güzel baba.
Güzel oğlum.
Sakinleştirmenin yolunu buldum.
Sakinleştim şu anda.
Sakinleşmenin yolunu buldum.
Sakinleştim oğlum. Ah, geldik. Şimdi press to play.
Şimdi ben yapayım.
Hadi yap, ne yapacaksın? Göreyim bir dakika.
Hangisi?
Play demek önce oyunu başlatmak için A'ya bas oğlum. Tamam. Şu anda Muhammed Alp oyunu oynuyor arkadaşlar.
Oyunun içinde oyun var.
Ya oyunun içindeki, evet, oyunun içindeki oyunu oynuyoruz.
Çok garip değil mi?
Evet, şimdi çık oğlum bir daha oraya. Bas aşağıya, tamam. Şimdi arı geçince şimdi gidiyor. Şimdi. Tamam, dur şimdi, dur dur. Heh, dur bekle.
Son anda.
Öbürü şimdi geçince şey yapacaksın. Geçince basacaksın. Tamam, onun ucuna git. Heh. Oraya git, tamam. Git oraya. Tamam. Şimdi arı şimdi. Tamam, o az daha oluyordu.
Aferin.
Şimdi bana bırak bir de. Ben deneyeyim. Ben yani yapabilirim demiyorum. Ben de deneyeyim diyorum. Deneyeyim bakalım.
Arı gelince şimdi diyeceğim.
Şimdi şöyle.
Şimdi deyince arının oradan geçeceğim.
Tamam, şimdi değil.
Şimdi, şimdi. Bekle.
Bekliyorum şimdi. Bir dakika, az daha gideyim.
Şimdi.
Dur. Az daha.
Şimdi.
Ah, geçtik. Tamam. Şimdi dur dur şimdi önemli, bırakamam.
Şimdi bana bırakır mısın?
Tamam, bırakayım hadi. Yukarı git bir kere. Şimdi şurada da ayı diyorum ya. Arı bu ya. Ayı diyorum ben.
Arıya doğru gitmemen lazım orada da yani. Sola doğru geleceksin ya azıcık. Heh.
Şurada arım var.
Oradaki şey, oraya gidiyoruz biz. Sen buna doğru gelmemen lazım. Çok az gel, sonra dur. Çok az gel, şurada dur. Az gel, dur. Az gel, dur. Çok az daha gel. Şunu çek ya, bu ne oğlum?
Yastık mı?
<laughs> Tamam, az daha, az daha. Çok az daha. Hassas. Dengeler çok hassas şu anda. Heh. Tamam. Olmadı ya. Sen de değmiyorsun bile. Heh. Şimdi yukarı doğru gideceksin. Geç yukarısına zıpla. Heh. Tamam. İşte bu. Yaklaş. Yeah! You win.
Ana.
Kazandın. Tamam. Anahtar. Anahtar çıktı. Hadi canım. Aa! Zıpla buradan oraya oğlum. Bir daha. Heh. Al anahtarı işte. Aldın anahtarı değil mi? Aldın aynen.
Şuradakine.
Gel gel şunu kurtaralım. Hiç aklıma gelmedi anahtar çıkacağı ya. Süper.
Benim aklıma gelmişti.
Vallahi benim gelmedi aklıma. Güzel oldu. Tamam. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar daha önceki bölümlerimizi izlememiş olabilirsiniz. İzlemediyseniz eğer oyunun içinde zaman zaman sol üst tarafa linkler bırakıyorum. Süper Ayı'nın eski bölümlerini orada izleyebilirsiniz.
Ve
Masanın üstüne atlayabilir miyim sence buradan?
ben artık sıfır.
Bu arkadaşlarımıza bir şey göstereceğim.
Baba.
Heh.
Ben artık sıfırdan gerisini okulda öğreneceğim.
Sıfırdan gerisi mi? Eksi 1, eksi 2 diye sonsuz, eksi sonsuza kadar gidiyor oğlum. Çok zor bir şey değil. Bu ne diyor? Bakayım bak, bu diyor ki sıçan kentinde eski paslı bir şişe kapağı var.
Sonsuz zaten. -1, -2, eksi.
Pas bu benim tek yadigarım. Yani bu bir şişe istiyor bizden. Şişe kapağı mı istiyor? Şu yukarıdaki şişe kapağını mı istiyor acaba? He?
Yukarıda şişe kap.
Şurada şişe kapağı vardı. Almadık biz onu oradan. Belki de onu alabiliyorduk. Dur. Onu mu alacağız acaba? Yukarıda şişe kapağı vardı. Hatırlıyor musun?
Evet.
Dur. Aa, şu ayıyı kurtarmak için gel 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 gel.
Allah. Tek tek.
Gel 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 gel. Profesyonel oldum artık. Ha ha ha. Gelin bakalım. Ay ikisi birden geliyor. Bir dakika gelmeyin. Bir saniye bir saniye. O kadar da değil. Kaçıyorum bir dakika kaçıyorum. Ay, hayır hayır hayır. Döndüm.
6 canım var.
Oğlum halledeceğim halledeceğim dur. Şimdi şu canı alayım.
Bir can al.
Şu canı da alayım. Aa, tamam. Şimdi vurup denk gelmem lazım. Ha, şimdi denk getirsem vuracağım. Denk getiremiyorum bazen. Heh, oldu.
5 canım var şu an.
<laughs> Nasıl vuruyorum ama?
Oradaki can da al.
Oradaki şimdi onu da alacağım. Şimdi şurada yukarıda bir gazoz kapağı vardı. Meğerse onu almamız gerekiyormuş. Şimdi anladım ben ya. Burada mıydı o sıçan? Neredeydi?
Yani sıçanlar fare mi?
Fare. Farenin bir cinsi. Sıçan ya işte.
Farelere
Aa! <laughs> Korktum.
sakın oraya gitme.
Al.
Neden onlara vuruyorsun ki?
Ya oğlum tam vurmadan da gidiliyor da ne bileyim altı canım var ya biraz şımardım.
Vurmadan da geçin.
Tamam tamam.
Şımarmasan iyi olur. 6 canım.
Şımarmasam iyi olur. Şurada gazoz kapağını gördüm bak. Adamın aile yadigarıymış o kapak ya. Adamın aile yadigarıymış kardeşim. Bak şu kapak var ya, adamın aile yadigarıymış. Alayım onu.
Ona verelim onu ondan sonra ya. Ben de diyorum bu kapak niye buraya koyulmuş ya. Bu kadar detaya dikkat etmişler falan. Bak. Aldık. Gördün mü?
Zıpla.
Tamam, kapağı aldık. Öte kapağı götürüyoruz şimdi. Heh. Sen bizden aile yadigarını iste. Biz sana getiririz kardeş. Al sana kapak kardeşim. Dur yürüyemiyorum ya kapaktan. Heh.
Belki bir tane anahtar.
Al kapağı aldı. Al. Ha, tamam verdim işte kapağını. Anahtar çıktı. Anahtarı aldım. Ah, aynen. <laughs> Bunu da kurtardık. Devam ediyoruz oyunumuza. Şimdi öncelikle arkadaşlar şuraya biz zıplayamıyoruz. Yani bunun yöntemi nedir? Bilen varsa lütfen yoruma yazsın. Yapan varsa. Şimdi biz gösterelim.
Buradan şu yukarı.
Şimdi ilk önce evet bir dakika göstereceğim. Sen de anlatırsın. Şimdi ilk önce zıplayarak şuraya çıkıyoruz.
Baba sen söylemesen sadece onu oynat.
Heh.
Ben söyleyeceğim hepsini.
Tamam sen anlat. Tamam oğlum.
Sen hiç konuşma.
Hiç konuşmuyorum.
Burası bir sessiz oldu.
Ben konuşmayınca sessiz oldum.
Tamam neyse.
Sessiz olunca da olmuyor. Karşıya atlıyorum şuraya.
Tamam. Baba sen söyleme demiştin.
Tamam ben atlıyorum dedim. Bir şey demedim. Evet.
Arkadaşlar buradan şimdi söylemeyeyim. Arkadaşlar bu zıplama yerinden oraya nasıl atlanıyor yoruma yazın. Yorum.
Evet yoruma yazın nasıl atlanıyor. Biz şimdi oraya atlayamadık.
Biz atlayamıyoruz da.
Atlayamıyoruz oraya. Yani şöyle zıplıyoruz.
Yakın mı?
Karşıya doğru hop, atladım. Ana! <laughs> Atladım.
Şans oldu.
Şansı oldu. Biz çok uğraşmıştık buraya.
O buradan uçağa banmayın.
Bir dakika, uçak var. Aa, uçakla in, tamam uçakla in. İn uçakla. Gidilecek yer varsa oraya da uçakla git oğlum. Bak nereye git biliyor musun uçakla? Bak shift'e bas. Uçakla şuraya karşıya git. Şuraya git tamam mı? Heh.
Nereye?
Bak en karşıya şuraya. Heh. Git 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 git. Git biraz daha hızlı gidemiyor musun? İleri doğru bas bakayım ne oluyor. Ha, tamam tamam basma ileri. Az kaldır kaldır kaldır. Heh. Tamam in oraya. Hop, bir dakika. Heh, şimdi karşı.
Nasıl atladı?
Oo tuttum vallahi. Şimdi var ya normalde böyle oynayamıyorum arkadaşlar.
İyi tut.
Şu anda şansa bala güzel oynuyorum. <laughs> Değil mi oğlum?
Şansa bala.
Şansa bala. Tamam şimdi bir dakika.
Biz buna yetenek diyoruz.
Heh, yetenek mi? Oo, kaç ay yazıyor kurtarma şeyinde? Ona bakalım. 18. Az kalmış. 19, 20, 21, 22. Tamam 22 ayı kurtaracağız. Şurada bir şey var. Ona mı gidelim oğlum? Bak şuna binelim. Bin şuna, seni bir parkura götüreceğim. Binme tamam binme. <laughs> Allah Allah. Dur.
<laughs> Çok komik.
Ne? Komik. Tamam çık şimdi. Hadi. Tamam tamam kal orada. Karşıya atlayacaksın şimdi. Atla. Uuu, güzel. Şimdi buraya gel. Bas shift'e. Tamam. Giriyoruz.
Parkur.
Parkura gidiyoruz. Burası acayip bir dünya. Uuu.
Şöyle geriye gittik sonra geri geldik.
Aynen.
Böyleydik sonra böyle, böyle.
<laughs> Tamam şimdi hazır mısın?
Ben yapacağım.
Sen de.
Parkurlar benim işim.
Oyunun kurallarını öğrenmek istiyorsanız bu düğmeler üzerinde yürüyün diyor. Soru işaretlerinin üzerinde yürüdüğün zaman oyunun kurallarını öğreniyorsun diyor. Şimdi ilk oyunumuza başlayalım. Platform parkurunu çıkabilir.
Buradan mı gideceğim?
Aynen bak burası platform parkuru. Şimdi buradan parkuru tamamlamak için çıkıyorsun yukarı doğru. Ve evet.
Kayboluyor mu bunlar?
Bilmiyorum, bakacağız. Şimdi sürprizlerle dolu bir dünya.
Arkana baksana be.
Yok kaybolmuyor şu anda ya. Şunun üstüne atla. Heh, tamam çok atlıyorsun ha. Çok atlamana gerek yok. Bir kere atla. Heh. Şuraya çok atlayabilirsin. Heh, aynen. Buraya tek atlama bence. Heh, dur. Şuraya da tek atlama. Heh, ikiymiş. Okey. Şu, o altını al. Heh. Aa, düşme. Uzaydan uzay boşluğuna düşeriz vallahi. Heh, tamam. Şimdi şöyle. Oraya atla. Heh, güzel. Şimdi buraya. Aa, güzel. Tamam. Heh, oğlum dur. Heyecanlanma. Heyecanlanma. Karşıya geç. Tamam. Tamam. Şimdi şurası mı daha yakın, burası mı? Burası daha yakın değil mi? Evet. Güzel. Şimdi buradan oraya atlayacağız öyle mi? Haydi. Çok iyi. Şimdi şuraya atlayacağız ve oradan oraya. Heh. Oh, fena. Atlayarak. Atla. Tamam. Atladığın zaman diğeri gidiyor mu? Gitmiyormuş. Tamam. Güzel. Aa, acayip bir şey ya bu. <laughs> Dur. Heh. Çok güzel. Heh, devam et. Devam et. Güzel.
Çok eğlenceli.
Eğlenceli. Evet. Oo güzel. Heh, çok iyi.
Bir eğlence.
Onlar su. Sudan oluşan şeyler. Şu anda suyun içinde oksijen şeyi çıkıyor çünkü.
Baba.
Efendim.
Eğlenceli demek istedin değil mi?
Eğlenceli demek istedim tabii. Çok hoşuma gitti benim de şu anda. Şu animasyonu, grafikleri şu an çok hoşuma gitti. Tatlı.
Benim de çok hoşum.
Hoş.
Benim bu kadar hoşuma gitti arkama kadar.
Benim de bu kadar. Arkama kadar benim de. Böyle kocaman. Şimdi buradan iki kere zıpla. Heh, tamam. İki kere de oraya zıpla. Güzel. Tamam. Devam et şimdi.
İki kere de bu.
Heh. Arkadaşlar videomuzu buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bütün takipçilerimizi çok seviyoruz. Atla oraya. Ha, ha, ha. Tamam. Tamam.
Son anda.
Tamam. Heh. Oo, aynen. Şimdi devam oraya.
Oraya.
İleride acayip şeyler var ha. Şuraya baksana. Fena. Devam et.
Bulut herhalde orası.
Acayip oğlum. Heh. Tamam. Çık bir daha.
Her yerde iki zıplama kullanıyorum, fark ettin mi?
Fark ettim. İki zıplama. Burada biri kullandı. Şurada iki. Aynen. Tamam. Şuraya mı çıkacaksın şimdi? Çık bakayım. Dur. Bir göreyim mi? Aa, çıkmasaydım daha mı iyi olurdu?
Atlayış.
Ah, heh, tamam. Ve oraya zıplayabilir misin?
Atlayışlar.
Buradan mı buraya?
Hayır, buraya.
Buraya mı? Buradan daha kolay. Dur tamam dur. Dur tamam dur. Pardon bir dakika oğlum. Daha bitirmedim cümlemi. Sen atladın hemen. Heh. Tamam. Şuraya mı? Heh, şöyle tamam. Oh, okey dur. Dur şimdi şöyle. Evet şuraya atla bak şuraya. Yürü.
Süpersin, süpersin, süpersin.
Ucunda duruyorum her zaman.
Ucunda duruyor, dur. Vallahi. Şuraya şimdi. Orası daha kolay. Aşağıda ya. Heh. Tamam. Şimdi şöyle karşıya.
Atlayışlar kolaylaşıyor.
Kolaylaşıyor mu? Hadi bakalım. Sen elin alıştığı için şu anda kolay oluyor sana. Heh. Şimdi buraya.
İlerler de kolay.
İlerler de. Heh, buraya atla. Tamam dur.
Oraya iki zıplama.
İki zıplama. Aynen. Tamam. Bakayım bir. Şuraya atlayabilirsin.
Orası daha kolay.
Atlayabilirsin oraya. Heh. Tamam, buradan da oraya. Şimdi buradan hop oraya. Hadi hadi. Hayır. To base'e bir gel. Bas to base'e. Heh. Şimdi bu oluşsun. Süper. Tünelli yani bu. Atla şimdi arabaya. Şimdi bin arabana oğlum.
Arabasız gidebiliyor muyum?
Shift'e. Arabası gidilmiyor. Gidersin de yani ne gerek var. Bas şimdi gaza. Tünel içindesin şimdi. Acayip olacak. Daha yanlara çarpma. Bu sefer burada çarpsan da bir şey olmaz. Bak fena gidecek.
Nasıl döndüm ya?
Fena aynen. Gördün mü? Uuu, bayağı hızlı. Aa, kafayı çarptın. Bin bir de arabaya. Heh. O tarafa gideceksin. Buraya değil. La, devrini bizi döndürme. Devrini döndürme. Heh, oraya. Aa, hadi bas gaza şimdi.
Bas gaza Muhammed.
Bas gaza Muhammed, bas gaza. Bas gaza Muhammed, bas gaza. Yollar senin, hiç durma. Hadi uçur bizi. Oo, iyiymiş burası. Parkura bak. Güzel. Dön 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 dön. Dönsene oğlum. Ya Tofaş gibi gidiyorsun oğlum böyle. Dönmüyorsun hiç ya. Şuna gel. Şu desert'e bas. Heh.
Bunu oynayalım.
Heh, bunu oynayalım. İn şimdi aşağıya. Bin arabaya. Bir de bunu oynayalım.
Çok değişik.
Değişik bir parkur. Değişiklik olsun istiyorum. Hep aynı yere oynamayalım istiyorum. Heh. Altına da almaya çalış. Bu şeyi hatırlattı bana. Çöl bölümünü.
Evet, ben ne de o.
Bene mi?
Beni.
<laughs> Sene mi?
Benek.
Sene de onu mu hatırlattı oğlum? Tamam. Gidelim bakalım.
<laughs>
<laughs>
Her yere çarpıyorum. Çarp her yere.
Dön dön dön. Ha, aradan bak. Şimdi hızlanacaksın. <laughs> Tamam. Parkur küçük bir parkurmuş. Şeyden de döndüğün zaman.
Ama güzel.
Ama güzel. Bak bunlar bizim kurtardığımız bebek ayılar mı yoksa?
Evet.
He?
Evet onlar.
Aa canlarım. Ah benim canlarım.
Canlarım.
Şurası neydi? Ha, o kış yeri.
Bak burası da bizim kurtardı.
Burada kurtarmadığımız şeyler kaldı mı acaba daha?
Bak burada
Bak burada anahtar almadığımız anahtar kaldı mı acaba daha? Çünkü hani belki kraliçeyle karşılaşırız diye diyorum. Şurada acaba almadığımız anahtar kaldı mı oğlum? Şurada. Aa şu tepeye de çıkılıyormuş oğlum. Biz şuralara hiç çıkmadık ha, bak şurada.
tepeye çıkalım.
Çıkalım mı? Bir gidelim dur. Tamam.
Merhaba dostum.
Dayı ne haber? Ne diyor? Bu duvara arkamdan tırmanabilirsin. Bu yol dağın tepesine giden bir kısaltmadır. Tamam, dağın tepesine gidiyor.
Baba ben yapayım.
Yap oğlum.
Parkurlar benim işim demiştim ya.
Parkurlar senin için. Evet şu anda bu kış bölümüne geldik arkadaşlar tekrardan. 18 ayı kurtardığımız için belki dedim hani birkaç ay daha kurtarıp kraliçeyle karşılaşırız.
Kraliçe bölümünde oynarız hani. Oynamayacak olsak bile en azından hazırlığını yapmış oluruz. Dur. Heh. Şuraya atlayacaksın şimdi, oradan tutunacaksın oğlum. Tutun oradan. Heh. Adamsın ya. Sen nasıl bir şeysin birader. Tamam. Heh. Heh, güzel. Aa, arı. Bak vuracaksın ona. Arı da var, şey de var. Vur. Vur yavrum, hepsi geliyor. Bebeğim, bebeğim, bebeğim vur.
Kocaman, kocaman varım.
Vur, vur. Hepsi geliyor. Hepsi vursana, arkanı dönme. Ver şunu bana bir. Ver şunu bana bir. Allah aşkına ver. Bak, bak, bak. Çığ yuvarladılar. Daha neler yapacaklar. Aa, ya oğlum, oğlum biz buraya nasıl düştük ya? O altı can nasıl bize altı canım. Oo, bu ne ya? Burada büyükler de varmış. Bu ne? Abi şuraya bakar mısın? Aa! Bir can alayım şuradan, dur. Bir dakika. Ha geliyor. Gel. Seni de avladık. O ne? Burada büyüğü varmış bunun. Buna vurabiliyoruz mu? Vuramıyoruz. Aa, hepsi burada. Hepsi burada. Ana!
Reklam izle.
Oğlum bu neyle karşılaştık ya? Ha, 3 can geldi şimdi. Bir dakika. Ha, şimdi şu ayı arkama gelsin. Gel. Şunu avladık. Şimdi burada bu şu. Bunu nasıl avlayacağız oğlum? Bunların kralı buradaymış bak. Bunu nasıl avlayacağız bunu?
Kral.
Vuruluyor mu ayağına falan acaba?
Tacı da var.
Vurulmuyor.
Tacı da var.
Tacı var evet.
Buna saldıramıyorsak aşağı atlayacağız.
Abi bir dakika, şurada zıplama şey var. Bir dakika şimdi anladım. Bir dakika dur. Geliyor. Geliyor.
Onu zıplatacağız.
Hop, tacın üstüne mi çıkacağız? Ha? Aha! <laughs> Öldü.
Öldü.
Öyleymiş oğlum.
Baba şuranın üstüne çıkmak için kullanın.
Dur. Oraya zıplayalım. Şuradan, şuradan. Orası şuradan oğlum. Şuradan orası. Şuradan biz gideceğiz şimdi. Şuraya bir gidelim. Seni kurtaramıyorum değil mi?
Dur bir dakika, bana verir misin?
Seni kurtar. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Şuradan bir geçeyim. Şuraya bir çıkayım bebeğim. Şuraya bir çıkayım. Bak.
Bence hiç risk.
Dur. Dur şuraya bir çıkayım ya. Heh. Bak ne oldu? Ne var? Burada anahtar var. Anahtar var bebeğim. Anahtar var. Anahtarları bulduk. Şuraya gelelim. Bir ayı daha kurtardık. Bak. Bak bir ayı daha kurtardık. Mahu'yu kurtardık. Mahu 19 ayı. 20, 21, 22. 3 ayıcık daha kurtardığımız zaman kraliçe kurtaracak. Kraliçe bölümünü bir dahaki bölüm oynayacağız, tamam mı? Süper ayının bu bölümünün sonuna geldik burada. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kucak dolusu sevgiler, saygılar.